Bu devirde senin gibi karı kaldı mı ya? Sana yazıklar olsun ya. Senden kıtlama şeker istiren bana taş getirirsen ya.
Kız anam neler değil ya. E sen de beni kandırdın anamın evinden getirdin arabam var diye. Salak gibi binirsen araba koşursan üstünde geri zekalı.
Kız arabam hakkında düzgün konuş. Akşamları beni gezdirdiği bu Barney'nin karısına hava atmayı bilirsen. Ben otuz sene çalıştım o arabayı almak için. Sekiz ton taş biriktirdim ben, Allah'tan kork. Hem yakında motor icat olsun elə bir araba alacağım.
Sana ben kurban olayım, şaka yaptım. Seni sinirlendirmek istemedim. Kurban olduğum kocam, gitme ne vurursan.
Taş oradan gidirem ben. Ulan evlilik taş dönümünden de yırttım, ey dövüştüm ha.
Neydi sen çakmak taşı?
Neydim oğlum, yengenle dövüştüm yalandan yere ya.
La niye karıyla dövüşsen?
Neydim oğlum, bugün bizim evlilik taş dönümümüz, bir şey getiremedim, ben de dövüştüm olay çıkmasın diye.
Çiçek de mi alamadın?
Aldım oğlum, en iyisini aldım hem de ya. Yolda gelirdim, ejderhalar çevirdi, yaktı kavurdular beni ya. Çiçek miçek hep yandı ya.